1974 yılının soğuk bir kış gecesi Long Island'ın sessiz kasabası Amityville'de Ocean Caddesi'ndeki 112 numaralı evde dehşet dolu bir olay yaşandı. Ronald DeFeo Jr. bir gece ansızın uyanıp tüm ailesini öldürdü. Anne, baba ve dört kardeş uykularında vurularak can verdi. Ronald, cinayetlerin ardından "Onlar beni yapmaya zorladı, evdeki sesler, sesler bana emretti" diye bağırıyordu. Mahkemede suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu, Amityville'deki korkunç hikayenin sadece başlangıcıydı. Bir yıl sonra George ve Kathy Lutz çifti, üç çocuklarıyla birlikte bu evi satın aldı. Ev, piyasanın çok altında bir fiyata satılıyordu. Ancak Lutz ailesi bunun nedenini pek sorgulamadı. Taşınır taşınmaz evde tuhaf şeyler olmaya başladı. Kapılar kendi kendine kapanıyor, odalardan garip sesler geliyordu. Özellikle geceleri evin içinde bir varlık olduğunu hissediyorlardı. Sanki birisi onları izliyordu. George giderek sinirli ve agresif bir hale gelmişti. Bir sabah uyandığında tıraş olurken yüzünün şeytani bir ifadeye büründüğünü fark etti. Kathy ise sürekli kabuslar görüyor, çocukların odasından gelen fısıltılar yüzünden uyuyamıyordu. En küçük çocukları hayali bir arkadaşı olduğunu söylüyordu. Adı Jody'ydi ve onunla oynamayı seviyordu. Ancak Jody'nin bir insan olmadığını hissetmişlerdi. Bir gece George aniden uyandı ve evin dışarısında bir şeylerin hareket ettiğini gördü. Pencereden baktığında bahçede kırmızı gözlü bir domuzun kendisine baktığını fark etti. Hayvan, insan gibi gülüyordu. George, dehşet içinde yatağına geri döndü. Ancak ertesi gün bahçede hiçbir iz yoktu. Evin bodrumu ise en korkunç yeriydi. Her zaman buz gibi soğuk olan bu oda, tüyler ürpertici bir enerjiyle doluydu. Bir gece, George bodruma inmeye karar verdi. Merdivenlerden inerken duvarlardan sızan yeşilimsi bir sıvı gördü. Sanki ev kanıyordu. Tam o sırada arkasından gelen ayak seslerini duydu. Döndüğünde hiçbir şey yoktu. 28 gün sonra Lutz ailesi dayanamayıp evi terk etti. Eşyalarını bile toplamadan gece yarısı kaçtılar. Evin onları öldürmeye çalıştığını söylüyorlardı. Daha sonra evin geçmişiyle ilgili korkunç gerçekler ortaya çıktı. DeFeo ailesinin cinayetlerinden önce de evde yaşayanlar benzer korkular yaşamıştı. Amityville'deki 112 numaralı ev hala ayakta duruyor. Yeni sahipleri evde hiçbir şey olmadığını söylese de bir sonraki aile için kapılarını açmaya hazırlanıyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.